Minnoş bak şimdi böyle kumu kazıyoruz. Çişimiz gelirse buraya yapıyoruz, tamam mı?
Ne diyor acaba? Hiçbir şey anlamadım. Sanırım sahip kakasını kaybetti ve ona yardım etmemi istiyor. Tamam sahip, dur ben sana yardımcı oluyorum hemen. Şuralarda bir yerde olmalı. Vallahi ne diyeyim? Çok iyi saklamışsın kakanı sahip. Aferin.
Ha işte bu çamaşırları da çamaşır makinesine koyarsak bugünkü işimiz tamamdır.
Ne zaman banyo yapacağım ben? Kirli sepetinde beklemekten zombiye döndüm. <laughs>
Topaç gel yavrum, yemek zamanı.
Geliyorum, geliyorum sahip. Şurayı da döndüm mü tamamdır. Ay.
Usta tamam mı bizim kapı?
Tamam tamam, şurayı da yapınca bitti sayılır. Anam gidiyorum lan.
Oy sinek, gel buraya dedim. Yakalayacağım seni. Sinir oluyorum bu sineklere. Gel buraya. Elimden kaçamazsın. Kaçtı. Şimdi yakaladım. Oy. Aman ne komik.
İyi günler efendim. Bu mahallenin kedileri biraz sinirli diyorlar.
Oy lan.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Lan oğlum ne alakası var? Yürüyün gidin lan bu mahalleden. Yalancı gazeteciler.
Oo efendim, böyle çok güzel oldu saçınız.
Bence de.
Harika oldunuz.
Harika oldu efendim. Bayılacaklar size böyle.
Hey abi, dün gece sabaha kadar bilgisayar oynadığını annem biliyor mu ha?
Öf ne var?
Söyleyeyim mi ona?
Lan oğlum seni var ya mahvederim ha.
Söyleyeyim mi? Hiçbir şey yapamazsın.
Ya sen bu aralar biraz fazla oluyorsun.
Uy, uy, ne yapıyorsun ya?
Gel buraya dedim.
Sen var ya oğlum, bittin bittin.
Oğlum hasta mısın ya?
Sen görürsün. Zaten sabaha kadar bilgisayarın başından kalkmıyorsun. Oh be, dünya varmış. Sonunda bilgisayar bana kaldı. <laughs>
Sude, Sude baksana buraya. Ya bak diyorum. Ya Sude sen beni tamamen yanlış anladın. Başka bir kedinin poposunu kokladım diye bana böyle davranman çok saçma. Sonuçta ben bir kediyim. Sude sana diyorum.
Hazır mısınız? Geliyor.
Çok iyi ya.
Ay ben görmedim.
Bak bak.
İkinci atış.
Ay evet ya, iğrenç.
<laughs> Daha büyük yap.
Bekle.
Allah!
Oy anam.
Ay, bakamayacağım.
Ay.